Buyurun beyefendi, yardımcı olabilir miyim?
Hanımefendi, e, şu, şu ürünü denemek istiyorum. Evet, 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 evet.
Jartiyer mi? Kırmızı jartiyer mi?
Evet, evet, evet o.
Hemen alayım ben onu.
Ay bakayım.
Şöyle açalım. Lastikleri bunun özel. Vücuda yapışıyor.
Mükemmel. Şey, siz bir deneseniz, bir görsem.
Aa, bence siz deneyin ya. Bizim vücut hatlarımız aynı değil de size daha güzel durur. Siz deneyin. Kabinimiz var şurada hemen.
Ya,
Ben size vereyim onu. Deneyin gelin.
ya şimdi şey, onu ben kendim için almıyorum.
Hadi buyurun. Ben.
Partnerim için alıyorum da yani siz bir deneseniz hani.
Partnerinizin ölçüleri benimle aynı mı?
Size çok benziyor. Yani tam siz sizsiniz yani. Hatta keşke Dilek ya neyse.
Hmm.
Neyse işte. Ya anla be kadın.
Neyi anlayayım ayol? Sen götsün. Neyi anlayayım yani? Bana gelmiş diyorsun ki jartiyer dene. Hayırdır ya?
Sen sen de çok kabasın.
Hayırdır?
Ne olur yani? Ya bir
Senin gibilere böyle olmak lazım çünkü.
bir aydır her gün şu dükkana geliyorum. Her geldiğimde kırık taklidi yapıyorum. Sırf dükkana girebileyim, seni görebileyim diye. Ya anlasana be kadın be. Benim neyime jartiyer?
Ay her gün Allah'ım senin gibilerden kaç tanesiyle uğraşıyorum ben biliyor musun?
Ne?
Hepiniz götsünüz.
Benim gibi başka gelenler de mi var?
Sen şaka mı yapıyorsun ya?
Şey affedersin. Hoşuna gidebilir miyim?
Hoşuma değil, hiçbir yerime gidemezsin sen benim. Sen önce bir aynaya bak ya.
Abi ya. Ya sizler nasıl insanlarsınız ya? Bir aydır bir aydır her gün kalkıyorum, en güzel kıyafetlerimi giyiyorum. Adam gibi buraya geliyorum. İbne gibi içeri giriyorum sırf seni görmek için. Ne olur yani? Ne olur?
Çıkışta gel canım, çıkışta. Haydi, haydi, haydi bakalım.
Hiç mi ümit yok?
Dilek.
Yani bir parça ya. Belki bir çay içeriz.
Vallahi senin durum vahim. Ben sana söyleyeyim mi? Göte giren şemsiye açılmaz senin durumun.
Yani şemsiye bana girerse olur mu?
Vallahi senin bileceğin iş. Hiç beni ırgalamaz.
Ya anla artık ya. Ne olur ya. Se tamam tamam.
Neyi anlayayım? Hadi anlat.
Se sevmek değil de yani.
Anlat.
Ne bileyim hani sen olmayınca eksik gibiyim falan gibi.
Evet. Ya sen beni kaç kere gördün de ne eksik olabilir hayatında ya?
otuz artı bir. Bir aydır seni görmek için geliyorum buraya.
Ay evet, ne büyük zaman bir ay değil mi? otuz sene önce, otuz senedir nasıl yaşıyorsan yine öyle yaşayabilirsin bence.
Seni seviyorum ulan, anla artık ya. Bu ne? Anla artık ya. Daha kaç defa söyleyeceğim. Seviyorum. Ölüyorum senin için ya.
Ay senin gibi her gün kaç tanesi geliyor buraya? Hangi birinizi anlayayım ya? Ay.
Hatta bak, bet arttırıyorum. Ulan senin için ben bu ülkede yaşarım be. Bak o kadar ciddiyim yani. Düşün, o kadar seviyorum seni bak. Ölmeyi bıraktım, bu ülkede yaşarım diyorum. Hem de asgari ücretle.
Ay çok büyük iddialar. Düşüneceğim.
Bu etkiledi değil mi seni?
Ay osurdum galiba.
Abi biliyordum ya. Yapmazlar diyordum. Hayal bile edemiyordum.
Hala benimle evlenmek istiyor musun? Jartiyeri deneyebilirim.
Şöyle yapalım. Ee, şimdi jartiye de falan çıkaracağım falan iyi. Hmm.
Hayır hayır. Pa- şey pırlanta.
Ben yarın gene geleyim. Nasıl olsa her gün geliyorum biliyorsun. Yarın geleyim. Belki yarın konuşuruz. Hani hem hava dağılır falan böyle. Daha bir camı pencereyi açarız falan bir.
İstersen kapının önünde kahve içelim, hava alırız biraz.
Kapının önü olur. Kapının önü mutlaka kapının önünde olmalı.
Ben kahve yapayım o zaman bize.
Allah'ını seven defansa gelsin.